Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda duraklama dönemine ait soru çözümleri yapacağız. Emin olun bu soru çözümleri sizlerin duraklama dönemine ait olan soruları kolay bir şekilde basitçe yapmanızı sağlayacak. Fakat sizlerden bir ricam var. Bu ricam arkadaşlar, ben soruları çözerken yanlara yazmış olduğum bilgileri, ekstra vermiş olduğum bilgileri lütfen sizler de not edin. Onlar sizin çok ama çok işinize yarayacak. Hemen geçelim vaktinizi almadan sorulara arkadaşlar. Birinci sorumuza bir bakalım şu şekilde. Yukarıdaki gelişmeler hangi Osmanlı padişahı döneminde yaşanmıştır diye sorulmuş bize. Biraz yakınlaştırayım, siz de güzelce görün arkadaşlar. İçki ve tütün yasağının getirilmesi, gece sokağa çıkma yasağının getirilmesi, İstanbul ve Anadolu'da asayişin tekrar sağlanması. Arkadaşlar içki tütün yasağı ya da gece sokağa çıkma yasağı gibi şeyler varsa eğer öncüllerde cevabınız dördüncü Murat olacak. dördüncü Murat son derece sert bir padişahtır. Bu dönemde e, sarhoş bir kişinin sigarasından dolayı çıkan İstanbul yangınından ötürü bu tarz yasaklar getirilmiştir. Bu bizim için son derece önemli bir bilgidir. Hemen geldim yeni sorumuza. Bakalım bu sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki antlaşmalar Osmanlı Devleti ile aşağıdaki devletlerden hangisi arasında imzalanmıştır diyor. Bir bakalım, Ferhat Paşa Antlaşması var arkadaşlar. Ferhat Paşa Antlaşması Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşmadır. Doğuda en geniş sınırlar diyoruz. Bunun yanı sıra Nasuh Paşa ya da Serav Antlaşmaları. Bunda da bakın doğuda en geniş sınırlar dedim. Doğuda hangi devlet var? Osmanlı'nın doğusunda İran var arkadaşlar. Bu sebeple doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Hemen geçelim yeni sorumuza. Bu sorumuzda ne diyormuş? birinci Mustafa ile Osmanlı tarihinde ilk kez padişahın oğlu değil de kardeşi tahta çıkmıştır. Osmanlı tarihinde böyle bir olayın yaşanmasına neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki önceden Osmanlı Devleti'nde e, ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı vardı. Fakat birinci Murat dedi ki kardeşim bu böyle olmuyor. Herkes kavga ediyor ve herkes devletin sahibi sanıyor kendini. Herkes tahta geçmek istiyor. Bu da taht kavgalarına sebep oluyor. O yüzden ben bundan sonra ülke padişahın ve oğullarınındır diyorum dedi. Bunun üzerine Fatih döneminde ülke sadece padişahındır denildi. Ve birinci Ahmet döneminde ise arkadaşlar ülke en yaşlı ve en olgun hanedan üyesine aittir dendi. Yani ekber ve erşet sistemi getirildi. Yani aman efendim padişah sonra padişahın oğlu geçmek zorundaymış olayı kaldırıldı birinci Ahmet'te ekber ve erşet sistemiyle. Dolayısıyla arkadaşlar birinci Mustafa ile Osmanlı tarihinde ilk kez padişahın oğlu değil de kardeşi tahta çıkıyor yani. İşte böyle olmasının sebebi B seçeneğinde yer alan ekber ve erşet sisteminin uygulanmasıdır. Ekber ve erşet sistemiyle birinci Ahmet'ten sonra tahta birinci Ahmet'in oğlu değil kardeşi birinci Mustafa geçmiştir. Bu bizim için son derece önemli bir soruydu. Hemen geldim yeni sorumuza. Osmanlı Devleti'nde ıslahat hareketlerine girişen ilk padişah aşağıdakilerden hangisidir diyecekler. Arkadaşlar bu sorularda biz derhal ikinci Osman'a yani Genç Osman'a gideceğiz. Genç Osman Yeniçerileri kaldırmayı düşünen ilk padişah da hatırlarsınız Hotin Seferi'nde istediklerini yapmamışlardı Yeniçeriler. Bu yüzden kaldırmayı düşünmüştü. Bunun dışında başkenti Anadolu'ya taşımayı düşündü. Ve ilk defa ıslahat hareketleri ya da bu kapsamda hareketler yapmayı düşünen padişahımız oldu Genç Osman. Bu açıdan ıslahat hareketlerine girişen ilk padişahımız Genç Osman, yani ikinci Osman diyoruz ki kendisi maalesef Yedikule zindanlarında Yeniçeriler tarafından öldürülmüştür. Hemen geldim yeni sorumuza dostlarım, bakalım yeni sorumuzda ne diyormuş? Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki devlet adamlarından hangisi ilk kez şartlar sunarak sadrazam olmuştur? Şimdi arkadaşlar düşünsenize, siz de Osmanlı Devleti'nde sadrazam yani başbakan olabilme fırsatı verseler hemen ben başbakanlığı kabul ederim yani kendi açımdan düşündüğümde. Çünkü bu işi çok iyi ve layıkıyla yapabileceğimi düşünüyorum. Ama süreç içerisinde Osmanlı Devleti'nde herkes sadrazamla aday olmuşken, hatta Ahmet Paşa döneminde sadrazam olamadığı için adam isyan etmişken duraklama döneminde biz diyoruz ki Köprülülere hadi ki padişah, padişahın birinci adamı yani sadrazam olun diyoruz. Adam diyor ki hayır öyle sizin istediğiniz gibi ben sadrazam olamam çünkü öldürülürüm diyor. E bu korkularından dolayı da adam diyor ki ben şartlar öne sürerim. Kabul ederseniz geçerim diyor. Bunu kim diyor? Köprülüler dönemini başlatan Köprülü Mehmet Paşa diyor. Diyor ki Köprülü Mehmet Paşa, beni yargılamadan infaz etmeyeceksiniz. Beni dinlemeden beni öldürmeyeceksiniz. Yönetim ve askerlik işlerini bana bırakacaksınız. Sarayda almış olduğum kararlara karışmayacaksınız. Ancak o zaman sadrazam olurum diyor ve bu şartları kabul edilince sadrazam oluyor. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Hemen geldim yeni sorumuza. Yukarıdaki tarihi olaylar hangi padişah döneminde gerçekleştirilmiştir diye, gerçekleşmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar Eğri Kalesi alınmıştır diyor. E hemen buraya yazayım ben. Eğri Fatihi. Eğri Fatihi kimdi? Hemen hatırladım cevabımı. üçüncü Mehmet'ti. Bakın arkadaşlar, Haçova Meydan Muharebesi'nin yapılması, Kanije ve Estergon kalelerinin alınması, Eğri Kalesi'nin alınması gibi sebeplerden dolayı üçüncü Mehmet'e zaten Eğri Fatihi unvanı verilmiştir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Hemen geldim yeni ve farklı bir soruya. Osmanlı Devleti'nde duraklama döneminde Köprülü ailesinden birçok kişi sadrazamlık görevinde bulunmuştur. Osmanlı tarihinde Köprülüler dönemi için aşağıdaki ifadelerden hangisi kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar duraklama dönemi Osmanlı Devleti'nin yükselmesinin ardından gelen dönem. Bunu siz de biliyorsunuz. E haliyle bu dönem duraklama ama bu dönemde Köprülüler öylesine iyi işler yapıyorlar ki biz bu döneme Duraklama içinde yükselme dönemi adını veriyoruz. Ama sakın karıştırmayın. Eğer sorular size yükselme içinde duraklama derse hemen gidip ikinci Bayezid'i işaretleyeceksiniz. Ama tam tersi olan duraklama içinde yükselme derse cevabımız Köprülüler dönemi olacak. Hemen geldim yeni soruya dostlarım, bakalım yeni sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki Osmanlı ilim adamlarından hangisi kanat takarak Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçmuştur diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar bir ayrıntı vermiş. Nasıl uçmuş? Kanat takarak uçmuş. Osmanlı tarihinde kanat takarak uçabilen ilk kişi Hezarfen Ahmet Çelebi'dir arkadaşlar. Kendisi kanatlarla uçmuştur. Fakat burada bir kişi daha var ki o da çok önemli. O da Lagari Hasan Çelebi. O da arkadaşlar roket ile uçmuştur. Roket ile uçtu. Peki bu adam nasıl indi? Tabii ki Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kullanmış olduğu, daha önce test etmiş olduğu kanatları kullanarak iniş yaptı. Lagari Hasan Çelebi de bizim için önemlidir dostlarım. Hemen geldim yeni soruma. Bakalım yeni sorumda ne diyor? Devletin bozulmasının ana nedenlerinden birinin tımar, tımarın bozulması olduğunu vurgulayan, rüşvet ve iltimasın devlete verdiği zararları örneklerle açıklamış olan ve ilk bozulmaların Kanuni devrinde başladığını iddia eden Osmanlı aydını aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar biz on yedinci yüzyılda duraklama dönemine girince ulan diyoruz ne oldu ya, neden biz yükselmedeydik ne güzel. İstediğimiz yeri alıyorduk, istediğimiz savaşı kazanıyorduk, istediğimiz kadar harcıyorduk. Ne oldu birden bize diyoruz ve devlet adamlarına risaleler hazırlatmaya başlıyoruz. İşte bu devlet adamlarından en önemlisi Koçi Bey'dir arkadaşlar. Koçi Bey diyor ki kardeşim tımar sistemini bozdunuz. Bunun yanı sıra artık savaş kazanamıyorsunuz. Gelirleriniz azaldı, giderleriniz fazla, saray masrafları fazla. Ben risalemde bunları yazıyorum diyor. Ve arkadaşlar Koçi Bey Risalesi yukarıda bahsi geçen olayları anlatan metindir. Bunu yazan da tabii ki Koçi Bey'dir cevabımız. Hemen geldim yeni bir soruya. on yedinci yüzyıl Osmanlı ıslahat hareketleri en fazla hangi alanda yoğunlaşmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Burada arkadaşlar biz daha yükselmeden yeni çıktık, duraklamaya girdik ya, hemen anlayamıyoruz. Acaba niye bozulduk ya falan diyoruz. Burada da Tarhuncu gibi, Koçi Bey gibi adamlar çıkıp diyorlar ki yahu diyorlar ordu bozuldu, ordu. Gidelim orduyu düzeltelim. Yeniçeriler bozuldu diyorlar. Bazıları da masrafımız çok fazla diyorlar. Masrafları kızmalı, kısmalıyız diyorlar. Hatta bu sebeple sizler de biliyorsunuz ki Ee, ilk modern bütçe oluşturuluyor Tarhuncu Ahmet Paşa tarafından. Dolayısıyla on yedinci yüzyıl ıslahat hareketlerinin en fazla olduğu alanlar ordu ve maliye alanlarıdır arkadaşlar. Hemen yeni sorumuza geçtim. Ne diyormuş bu güzel sorumuzda?
Yukarıda özelliği verilen adı aşağıdakilerden hangisidir demiş. İkinci Selim döneminde Kıbrıs'ın alınmasıyla Venedikliler Akdeniz'de üst olarak kullanılmıştır. Şimdi biz normalde Kıbrıs'ı alınca Venedikliler de nereye gitmişler? Bu adaya gitmişler. Bu ada hangi ada? Girit adası arkadaşlar. yirmi dört yıl kuşatma altında kalmıştır. Osmanlı Devleti'nin en uzun süre kuşattığı yerdir. Bu da Osmanlı donanmasının ve ordusunun ne kadar fazla zayıfladığını göstermektedir. Aynı zamanda bunun alınması, yani Girit adasının alınması dördüncü Mehmet döneminde olacaktır arkadaşlar. Peki bu dönemde sadrazamım kim? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa tarafından alınmıştır diyor. Yukarıda bahsi geçen bilgiler Girit'in fethine aittir. Hemen geçtim bu soruyu da, yeni soruma geldim, bakalım ne diyor yeni sorumda. Duraklama döneminde yaşanan isyanların nedenlerinden tımar sisteminin bozulması, Yeniçerilerin ıslahatlara karşı çıkması, ulemanın kışkırtmaları hangilerinin merkez isyanları ile ilgili olduğu söylenebilir diyor. Arkadaşlar merkez isyanlarının diğer bir ismi İstanbul isyanlarıdır. Başka bir adı da Yeniçeri isyanlarıdır. Dolayısıyla soruya bu şekilde yaklaştığımda Yeniçerilerin ıslahatlara karşı çıkması bozulmanın bir sebebidir, isyanların bir sebebidir. Ulemanın kışkırtması, ulema devlet adamları, nerede bu adamlar? Merkezde. Dolayısıyla bu da merkez isyanlarının nedenidir. Ama bir de yer verilen tımar sisteminin bozulması merkez isyanlarının değil, Celali isyanlarının, Anadolu isyanlarının yani taşra isyanlarının sebebidir. Dolayısıyla iki ve üçün bulunduğu E seçeneği doğru cevabımdır. Hemen geldim yeni ve güzel bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi duraklama döneminin özelliklerinden biri değildir diyor. Bakalım, gelir kaynaklarının azalması. E benim ordum bozulmuştu. Ordum bozulduysa savaş kazanamıyorum. Ganimet yok. Gelir kaynakları azaldı. İç isyanların görülmesi diyor. E haliyle halk yönetimden mutsuz olunca iç isyanlar görülüyor. Doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaşılması diyor. Ferhat Paşa Anlaşması ile doğuda, Bucaş Anlaşması ile batıda en geniş sınırlara ulaşmıştım. Zaten hatırlarsınız. E'ye baktığımda Yeniçerilerin yönetimde etkili olması da, yönetimin işlerine karışması da yine duraklama döneminin özelliklerinden biridir. Fakat D'de yer verilen yükselme dönemine nazaran daha çok fetih yapılması yanlıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti en geniş sınırlara duraklamada ulaştı. Tamam, bunu kabul ediyoruz. Ama lakin yükselme dönemine göre daha fazla fetih yapılmadı ki bu dönemde. En çok fetih yapılan dönem yükselme dönemidir. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Hemen geldim yeni ve mükemmel bir soruya. Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyıl boyunca yaşadığı duraklama ve bozulmaların nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A'ya baktığımda kafes usulünün getirilmesi diyor. Yahu kafes usulü diğer bir isimle şimşirlik.
Şehzadenin yönetim tecrübesi kazanmasını engelliyor. E başarısız olan padişah, tecrübesiz olan padişah da başa geçince bu da duraklamaya ve bozulmaya sebep oluyor. Bu var. Doğal sınırlara ulaşılmış olması. Yahu doğal sınıra ulaşmışım. Okyanusa, denize, dağa ulaşmışım. E haliyle daha fazla ileriye gidemiyorum. E fetih yapamıyorum. Bu da duraklama döneminin sebebidir. Avrupa'daki gelişmelerin takip edilememesi. Yahu Avrupa Rönesans'ı yaptı, reformu yaptı ama biz olduğumuz yerde maalesef saydık. E bu da haliyle bizim duraklama ve bozulma sebebi, e, sebebimiz oldu. Duraklama dönemine girmemizin sebebi oldu. Pardon arkadaşlar. Tımar sisteminin bozulmaya başlaması da ekonomiyi bozdu. Ekonomi bozulunca arkadaşlar ordu da bozuldu. Haliyle bu da duraklama döneminin sebebidir. Fakat B seçeneğinde yer verilen kardeş katli uygulamasının yasallaşması duraklama döneminin sebebi değildir ki. Zaten bu olay arkadaşlar duraklama döneminde yasallaşmamıştır. Bu ikinci Mehmet döneminde yasallaşmıştır. Yani Fatih Sultan Mehmet döneminde yasallaşmıştır. Zararı olsa o zaman olurdu. Ki bu taht kavgalarının e, belli bir derecede azalmasını sağladığı için aslında iyi de bir şeydir. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Hemen geldim yeni bir soruya arkadaşlar. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı himayesine girmesinden sonra Kaptanı deryalara dirlik olarak tahsis edilen topraklar aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar cevabımız Cezayir olacak. Hemen gelelim yeni soruya. Kafes hayatı yaşayıp tahta çıkan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi hemen bu süreci bir ele alalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde sancak sistemini kuran Orhan Bey'di. Sancaktan gelerek tahta geçen ilk kişi birinci Murat'tı. Daha sonra sancak sistemini yasa haline getiren Fatih Sultan Mehmet'ti. Sancağa son kez çıkan ve aynı zamanda sancağı kaldıran kişi üçüncü Mehmet'ti. Onun oğlu olan birinci Ahmet de kafes hayatı yani şimşirlikten gelerek sancağa çıkmayarak tahta geçen ilk kişi oldu. Dolayısıyla benim doğru cevabım birinci Ahmet olacak. birinci Ahmet kafes usulünden tahta geçen ilk padişah olmuştur. on yedinci yüzyıldan itibaren sancak sisteminin uygulamadan kaldırılması ile birlikte yerine getirilen yeni sistem aşağıdakilerden hangisidir diyor. E sancağı kaldırdım. Sancağı kaldırdıysam şehzadeler ne olacak? Sarayda kafalarına göre gezecekler mi? E o zaman bu adamlar askerlerle anlaşıp isyan girişimlerinde bulunabilirler. İşte onları kontrol altında tutmak için bir yere koymam lazım. Nereye koyacağım? Kafese koyacağım. Kafesin diğer bir adı da şimşirliktir arkadaşlar. Şimşirlikten yetişen ilk padişahım da birinci Ahmet olmuştur. Hemen geldim yeni soruya dostlarım. Bitiyor, biraz daha sabredin. dördüncü Murat döneminde Vezir Bayram Paşa hakkında yazdığı hicivlerden dolayı idam edilen, hiciv şiirlerini Siham-ı Kaza adlı eserinde toplayan ünlü şair aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar ünlü hiciv şairi Nefi'dir. Nefi Siham-ı Kaza eserinde Yani bu e, bütün yazmış olduğu şiirleri toplamış olduğu eserinde o kadar e, sivri bir dil kullanmıştır ki padişaha, devlet adamlarına, Şeyhülislam'a arkadaşlar açıkçası laf edilmedik hiç kimse bırakılmamıştır. Bu sebeple bir dönem saraya bile alınmıştır. Yeter ki hiciv yazma, sarayda yaşa, sana biz bakalım denmiştir ama o yine de arkadaşlar hiciv yazmaya devam edince maalesef idam edilmiştir. Hemen arkadaşlar yeni sorumuza geçiyorum. Osmanlı kaynaklarında Büyük Kaçkun ya da Büyük Firar adı verilen olay aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Arkadaşlar Büyük Kaçkun ya da Büyük Firar görüyorsanız şıklardaki bu iki bin yirmi ön, e, ortaöğretim sorusuydu aynı zamanda. Celali isyanlarına gideceksiniz. Celali isyanları e, maalesef Anadolu'da çıkmış olan isyanlardır. Bu isyanlardan dolayı büyük bir kaçkun, büyük bir kaçış yaşanmıştır. Şehir merkezlerine doğru, özellikle de başkent İstanbul'a doğru. Hemen geldim son iki soruma. Yukarıda özelliği verilen Türk bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir denmiş bize. Bakalım neler verilmiş. Türk musikisine büyük katkılar yapmış önemli bir bestekardır. kırk iki adet bestesi vardır. Nevakar ve Tuti Mucize-i Guyem adlı iki önemli eseri vardır. Nevakar ve Tuti Mucize-i Guyem'i görüyorsam arkadaşlar hemen A seçeneğindeki Itri'ye, yani Mustafa Itri Efendi'ye gideceğim. Bu benim önemli bir sorumdur ve muhtemel soru adayıdır. K P S S A Y T'de arkadaşlar buraya çıkabilir, yazalım. Itri, Tuti Mucize-i Guyem ya da Nevakar'ı bulma, bulan kişidir. Yukarıdaki devlet adamlarından hangileri Osmanlı Devleti duraklama döneminde devletin kötü gidişatını düzeltmek için raporlar yazmıştır diyor. Ne zaman? Duraklama döneminde. Hemen bir bakalım. Katip Çelebi arkadaşlar bu dönemde risaleler yazarak devletin kötü gidişatını durdurmak isteyenlerden biridir. İkide yer verilen Mevlana zaten duraklama döneminde yaşamıyor. Bunun yanı sıra devletin kötü gidişatını durdurmak için risaleler de kaleme almıyor. Dolayısıyla iki olan her şeyi siliyorum. üçe baktığımda Koçi Bey'i görüyorum. Koçi Bey de az önce zaten soru çözümünde de söylemiştik. Devletin kötü gidişatını durdurmak için risaleler yazıyor. Dolayısıyla bir ve üçte verilenler benim doğru cevabım olacak. Cevabım da Denizli seçeneği olacak. Dostlarım beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Harika içerikler hazırlıyorum. Yakında onlarla sizi buluşturacağım ve birlikte başaracağız inşallah. Bu sınav stresini birlikte aşacağız. Hepiniz eğitimle kalın. Hoşça kalın.